Merhaba sevgili kovalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Falhaneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere aktarmaya çalışacağım. Kova burçları, sizlerden niyet ve dileklerinizi lütfen kartlarıma doğru söylemenizi isteyeceğim. Lütfen sesli söyleyin, kulağınız duyacağı şekilde söyleyin ki doğa enerjinizi alsın sevgili dostlarım. Şöyle sizler için bakalım neler söyleyeceğiz, hep beraber izleyip göreceğiz. Hepinize 24 adet kart açılımı yapmış olacağım. Biraz geç yüklendi videolarım. Belli bir rahatsızlığımdan dolayı sevgili dostlarım ilaç kullanıyorum ve kullandığım ilaçlar ağır geliyor. Halsizlik, mide bulantısı ve maalesef baş dönmesi yapıyor. O yüzden kendimi toparlayana kadar video çekemiyorum ve bu enerjiyi de size yansıtmak istemiyorum. Video çekerken de çok zorlanıyorum zaten çünkü odaklanamıyorum ve ayrıca dediğim gibi baş dönmesi ve mide bulantısı olduğu için maalesef odaklanamadığım için sıkıntı yaşıyorum. O yüzden böyle tam iyi hissettiğim süreçlerde sizlere anlatmayı tercih ediyorum. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın sevgili dostlarım. Allah herkese sağlık versin diyeyim. Öyle başlayalım videomuza. Evet, ben kartlarımı karıştırdım. Umarım sizler de niyet ve dileklerinizi söylemişsinizdir sevgili kovalar. Hemen sizler için açılıma başlıyorum. İlk kartımla başlamak gerekirse şöyle aradan dereden ilk kartımı sizin için çekmek istiyorum. Ve burada kılıç ası kartımız çıkmış. Yani bize diyor ki sevgili kovalar, şanslı bir döneme doğru yolculuk yapacaksın. Ve bu dönemde ne kadar yaprakların dökülse de üzülsen de arada çıkan güzel şansları kesinlikle kendi eline alacağını gösteriyor burada. Güzellikler seninle beraber olacak. Önemli olan kötü şeylerin arasından da olsa iyi şeyleri çıkartabilmek. Mesela bir kişiyle ayrılık yaşamışsınızdır. Şöyle düşünün. Eğer ki hayatınızda onunla ileri taşısaydınız ilişkinizi, evlenseydiniz belki mutsuz bir evlilik yapacaktınız. Yani bazen bazı şeylerde Allah öyle bir yardım ediyor ki bizlere. Yani burada diyor ki kulum, sen ne kadar üzülsen, sitem etsen de ben sana iyilik sunuyorum diyor. Yani bir kapıyı kapatıyor, bir kapıyı açıyor diyor. Evet sevgili dostlarım, şöyle kartımızı çektiğimizde ölüm kartımız çıkmış. Maddi konularda zorluk yaşıyorsunuz fakat bazı şeylerin doğuşu var. Özellikle anne ya da baba eğer yaşıyorsa sevgili dostlarım, anne ve babanın size bir takım maddi olarak desteği olacak gibi görünüyor. Kardeşler bu destekten biraz sıkıntı yaşayabilir. Yani neden ona çok fazla şey yapıyorsun diyebilirler. Böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama kardeşlerinizle konuşup durumu halledebilirsiniz. Çünkü belli ki paraya ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum şu an.
Ve fikirler kafanızı çok fazla karıştırıyor ve ayrıca böyle hayatınızda ayağınızı kaydırmak isteyen ve olayları sürekli dalgalandıran hane içerisini ya da ne derler iş hayatınızda sürekli dalgalandıran insanlar var diyor. İki cambaz aynı ipte oynamaz sevgili dostlarım. Yani iki kişi sürekli sizin kafanızı karıştırıyor. Bu kişilerin kafanızı karıştırmasının sebeplerinden bir tanesi de dediğim gibi her işe maydanoz olmaya çalışan kişiler sizin hayatınızda bir şeyler yaptığını zannedip sizi zor duruma sokmaya çalışan kişiler diyebiliriz sevgili dostlarım. Bazı şeyleri gözlerinizi yumuyorsunuz, diyorsunuz ki ben bu hayatı evet yaşıyorum ama bazı şeylere de göz yummam gerekiyor. Özellikle babanızın yapmış olduğu şeylere göz yumuyorsunuz. Hani aile bireylerinde acaba babanızla alakalı yaşadığınız sorunlar mı var? Baba size sıkıntı mı yaşatıyor? Yani böyle babayla alakalı sorunlar var diyor. Burada yaşamış olduğunuz sorunlarda da diyor ki maalesef bunlara göz yumuyorsunuz. Belki baba tarafı da olabilir. Yani baba tarafı akrabalık ilişkilerinizde belki göz yummanız gereken mevzular geçmiş olabilir diyor sevgili dostlarım. Hemen hızlıca devam edelim bakalım. Evet, İmparator kartımız çıkmış. Evet, güzel bir şeye adım atacaksınız. Yeni bir iş belki, yeni bir adım diyor burada. Bir adım atacaksınız ve bu işte gerçekten size hayırlar gelecek diyor. Yani size güzellikler gelecek. Bu iş size iyi bir şekilde sonuç sağlayacak diyor sevgili dostlarım. Ve adalet kartımız çıkmış. Diyor ki bu zamana kadar bekledim. Hep böyle bu iş olsun diye beklemiştim. Belki hani bir iş kuracaksınız. Onun için bir eğitim alıyor da olabilirsiniz. Bu eğitiminizi tamamlayıp o işe adım atmış olabilirsiniz. Ya da üniversite okudunuz ve istediğiniz mesleğin üniversitesini okudunuz ve istediğiniz mesleğe atandınız. Yani böyle durumlar da olabilir sevgili kovalar. Yani burada diyor ki adaletli olacak. Bu iş sizin için adalet sağlayacak diyor. Belki de avukat olmak istiyorsunuz. Bu yüzden de adalet çıkmış olabilir bakın. Evet, Kılıç Kraliçesi kartımız çıkmış sevgili dostlarım. Hayatınızda hep diyorsunuz ki böyle sabit bir yerde kalayım ama onun dışında hep böyle aynı şeyler yaşamak yerine biraz da farklılıklar yaşamak istiyorum. Ama neticesinde bir huzur yaşamak istiyorum. O yüzden diyorsunuz ki öncelikle ailemden başlamak istiyorum. Yani ailenizi bir düzlüğe oturtup ya da ailenizin huzurunu sağlayıp daha sonra kendi huzurunuza doğru geçiş sağlayacaksınız. Ne kadar çok ailenizi huzurlu tutarsanız o kadar çok kendiniz huzurlu oluyorsunuz. Böyle düşünüyorsunuz sevgili kovalar. Devam edelim bakalım.
Evet. Şöyle diyor ki bize dünya kartını sunmuş. Bazen depresif olaylar yaşayabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki kendim gibi olmak istiyorum ama bazı insanlar beni o kadar zorluyor ki kendim gibi olmanın dışına çıkıyorum. Karakterim bazen sapıyor, yani farklı şeyler yaşanabiliyor. Mesela hüzünlüyken mutlu olmak ya da mutluyken bir anda hüzünlü olmak, insanlara hiç mesela atıyorum siz bir şey söylersiniz ama insanlar farklı şeyler anlar. Karakterinizi farklı şey yorumlarlar. Yani diyorsunuz ki hayatımda bir anlaşılmak istiyorum ama hayatımdaki herkes nedense beni farklı anlıyor, farklı şeyler var diyorsunuz. Çok özür dilerim. Ve burada çok fazla işte dediğim gibi depresif bir yapınız var diyor burada. Depresiflik size biraz zorluk açıyor diyebilirim. Ve Joker kartımız çok güzel bir kart çıkmış sevgili dostlarım. Çiçeği burnunuzdasınız. Yeni bir ilişki, bakın yeni bir ilişki, yeni bir aile, yeni bir iş, yeni bir hayat, yeni bir renklilik size yeni bir dost olabilir. Bakın hayatınıza girecek güzellikleri gösteriyor burada. Ne demiştik? Çiçeğiniz burnunuza, elinize gül almışsınız. Gül almak size hayatın yaşam tarzını güzel bir şekilde sunuşunu gösterir. Yani belki sevgi, belki aşkı, belki güveni, sadakati, yani size güzellikleri getirecek bir takım olaylar yaşayacaksınız diyor sevgili kovalar için. Çok güzel, evet, İnşallah böyle de gider hep. Ve yıldız kartımız. Parlayacaksınız arkadaşlar. Parıl parıl parladığınız bir döneme geleceksiniz. İnsanlar bazen size inanmadığı mevzular yaşayabilir. İnsanları şaşırtacaksınız diyor burada. Yani öyle bir parlayış yaşayacaksınız ki insanlar arasına girdiğinizde sadece sizin parladığınızı göreceksiniz. Diyeceksiniz ki ben parlıyorum. Ben bu olaylar içerisinde kendime öyle bir yer edindim ki insanlar artık böyle beni bir yıldız gibi görüyor diyeceksiniz. Önceden dedikodunuzu yapan insanlar şimdi dönüp de sizin ayağınıza doğru gelecek insanlar olarak görünebilir. Hatta öyle ki bazen insanların hayatında öyle değişimler olabilir ki daha önce durumunuz iyi olmamış olabilir. Hayatınızda kötü bir an yaşamış olabilirsiniz. Yani maddi anlamda kötü sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ve sonrasında durumunuz iyileşmiştir ve geliriniz yükseldikçe insanlar da etrafınızda artmaya başlamıştır. Mesela böyle bir şeye de yorabilirsiniz kendinizi.
Ve burada asılan adam kartımız çıkmış. Diyor ki kafada, akılda bir düşünce var ama sürekli ayağınızı bırakmayan bazı mevzular var. Yani sevgili dostlarım, bir fikire atılmak istiyorsunuz, yapmak istediğiniz bir şey var. Fakat sizi tutan da ayrıca bir şey var. Bu sizi böyle aklınızda fırıl fırıl oynattırıyor. Yani diyorsunuz ki ne yapacağım? Yani bundan nasıl kurtulabilirim? Bu ayak bağından nasıl kurtulabilirim diyorsunuz. Değnek şövalyesi kartımız çıkmış. Çok sinirlisiniz, agresifsiniz. Bir anda saldırmaya çalışabilirsiniz ama bir anda saldırmamaya çalışın hiçbir şeye. Çünkü hızlı bir atak size problem yaratabilir. O yüzden insan ilişkilerine lütfen dikkat edin. Eğer ki diyor burada hızlı atak yaparsanız hayatınızda bazı şeyler değişebilir ve bunlar kötüye yorumlanabilir. Yani üzülebilirsiniz burada. O yüzden öfkeyle kalkan zararla otur lafını lütfen unutmayın sevgili dostlarım. Hızlı olmak yerine endişeli ve ne derler böyle sıkıntılı olmaktansa, stresli, öfkeyle olmaktansa sakin kafayla bir şeyler yapmak size daha iyi hissettirecektir. Ve değnek kralı kartımız çıkmış sevgili dostlarım. Birine güvenmiyorsunuz ama elinizin altında tutuyorsunuz diyor burada. Güvenmediğiniz bir insan var ama diyorsunuz ki yani yine benim elimin altında olsun da ben bunu yine bir gözetleyeyim diyorsunuz böyle. Ama güvenmiyorsunuz dediğim gibi sevgili dostlarım bu kişiye. Evet, şöyle devam edelim bakalım. Evet, İmparatoriçe kartımız çıkmış. Çok güzel. Arkadaşlar diyor ki başaklar artık kendini göstermeye başlamış. Artık ekini de alıyorsunuz sevgili dostlarım. Başakları toplamaya başlayacaksınız inşallah. Yani ektiğinizi biçeceksiniz. Ne ekerseniz onu biçersiniz demişsiniz. Güzel şeyler ekmişsiniz ve güzelliklerini, mükafatlarını almaya başlayacaksınız diyor sevgili kovalar. İnşallah hayatınızda yaptığınız yatırımlar size geri dönüş sağlayacak. Bir para yatırımı, bir altın yatırımı, belki dolar, euro, döviz yatırımı yapmışsınızdır. Bunların geri dönüşü sizlere çok güzel olacak diyor. İyi bir para kazancı elde edeceksiniz. Eğer ki kenarda köşede bir birikim yapıyorsanız. Evet, değnek ası kartımız çıkmış. Şanslı insanlarsınız sevgili dostlarım. Değneğiniz yeşermiş, diyorsunuz ki hayatımda bazı şeyler artık benim için bitmişti ama sonuç olarak yeniden bir yeni başlangıçlar var olmaya başladı. Hiç beklemediğim bir yerden beklemediğim filizler ortaya çıktı. Çiçeklenmeler ortaya çıktı. Belki kalbiniz yosun bağlamıştı ama kalbinizden o kalbinizi kırıp böyle içerisinden kocaman bir çiçek çıkmış olabilir diyor sevgili dostlarım. Sizi heyecanlandıran, ufak ataklar geçirten güzel bir ilişki bekliyor olabilir. Kalbinizde, hissinizde neyi bitirdiyseniz onun yeniden başlayacağını gösteriyor. Ve Kupa Kralı kartımızda sevgili dostlarım, eğer ki yeni bir ilişkiye adım atacaksanız bu ilişki şanslı bir ilişki diyebiliriz. Bereketli bir ilişki diyebiliriz. Kişi maddi anlamda sıkıntısız bir insan olarak görüyorum. Çünkü mavi bir elbise, balık kolyesi takmış ve geniş bir kıyafetinde bolluk içerisinde olduğunu gösteriyor. Maddi anlamda iyi bir insan hayatınıza inşallah giriş sağlayacak diyor. Ve aile saadeti kuruyorsunuz. Bu kişiyle aile kurmak isteyeceksiniz sevgili kovalar. Diyeceksiniz ki ben bu kişiyle aile kurmak istiyorum. İsterse çocuğum olsun istiyorsunuz ya da ikinci bir bahar yaşamak istiyorsunuzdur. Çocuklarınızla birlikte bu insanla evlenmek istiyorsunuzdur. Hayatınızda evet güzel bir aydınlanma dönemine doğru geçiş sağlayacak. Nikahla taçlandıracaksınız bu durumu, sizlere söyleyeyim sevgili dostlarım. Yani nikah var gibi görünüyor, öyle diyelim. Evet, değnek kraliçesi kartımız çıkmış. Arkadaşlar, hali hazırda evli insanlar, evli kovalar için söylüyorum burada sevgili dostlarım. Hane içerinizi karıştıran bir kara kedi var diyorum burada. Bir kara kedi hane içerinizi fıldır fıldır karıştırıyor, fıldır fıldır dönüyor içeride. Yani siz anlamasanız da bazen siz anlamayacağınız derecede bazı şeyler yapıyor olabilir diyor burada. Lütfen dikkatli olun. Aile içerinizi karıştırmak isteyen insanlara karşı böyle eşinizi sıkı sıkı tutmuşsunuz. Bana güven, bana inan diyorsunuz ve benim yanımda ol diyorsunuz resmen. Eşinizi öyle bir tutmuşsunuz ki böyle diyorsunuz ki sen benimle olduğun sürece ben bereketi sağlarım. Ama sen bana inanmadığın sürece bu evde ne bereket kalır ne de başka bir şey diyorsunuz sevgili kovalar. Yeni şeyler düşünüyorsunuz. Düşündüğünüz şeyler var sevgili dostlarım ama endişeleniyorsunuz böyle düşünceler arasında. Diyorsunuz ki ya ne olacak, hani bu işler nedir diyorsunuz. Son zamanlarda işlerim aksıyor, aksaklıklar yaşıyorum. Ve yaşadığım bu aksaklıklarda problemler yaşıyorum diyorsunuz sevgili kovalar. Bakalım ne oluyor? Güzel bereket kazanıyorsunuz. Yaşadığınız aksaklıklar kısa süreli geçecek diyor. Ve bu kısa süreli işlerde iyi bir yardım alıp iyi bir şekilde bereket sağlayacaksınız diyor. Kupa Şövalyesi kartımızda da sevgili dostlarım bu konuda ödüllendirileceksiniz. Yani belki işinizde işleriniz çok aksıyor olabilir, işleriniz yanlış gidiyor olabilir. Ama bereket kazanacaksınızdır ve ardından sizi patronunuz belki avansla ödüllendirecektir. Yani ya da iyi bir personel, ayın personeli seçecektir. Yani bunlarla alakalı durumlar olabilir diyor sevgili dostlarım. Ve kavga diyor arkadaşlar. Dikkatli oluyorsunuz. Bakın yakın zamanda bir kavga çıkabilir. Aileler arasında bir kavga var.
Belki yeni evleneceksinizdir. Evlilik içerisinde ailelerde bir anlaşmazlık yaşanabilir. Burada hani istek konularında biraz sıkıntılar yaşanabilir. Bununla alakalı diyor, aileler bir anda böyle birbirleriyle tartışma sağlayabilir. O yüzden siz de tartışmak yerine lütfen orta yolu bulmaya çalışın. Böyle şeyler her evlilikte olur. Lütfen dikkat edin diyelim. Arkadaşlar bakın diyorsunuz ki bir rahatsızlığım var ama bu rahatsızlığı bir türlü anlayamıyorum ve nedense tüm vücudum uyuşuyormuş gibi hissediyorum diyorsunuz. Tüm vücudumda bir şey var da böyle beni uyuşturuyor gibi hissediyorum diyorsunuz. Bir an önce şifalanmanızda fayda var. Hemen doktora gidin diyebilirim. Uykularınız kaçıyor. Biraz zorluklar yaşıyorsunuz sevgili dostlarım. Sanki depresyona girmiş gibi bir haliniz var. Lütfen bu depresif yapıdan bir an önce kurtarın, kurtarın kendinizi. Çünkü ne kadar kötü enerjili şeyler düşünürseniz o kadar olumsuz enerjiler üzerinizde olur. Lütfen bunlara kendinize şey yapmayın. Yüklemeler yapmayın. Ve Tılsım Prensi kartımız arkadaşlar, öyle bir şeye hayranlıkla bakıyorsunuz ki böyle olmasını istediğiniz bir şeye hayranlıkla bakıyorsunuz. Bence en çok para diyorsunuz. Yani şu aralar en çok benim için önemli olan şey para diyorsunuz. O yüzden para sizde biraz hayranlık uyandırıyor diyebilirim. Evet, denge kartımız çıkmış. Bir denge içerisinde olacaksınız arkadaşlar. Denge kurmakta fayda var. Artık üçüncü gözünüz çıkmış neredeyse, bir kuzgun gibi olmuşsunuz. Diyorsunuz ki üçüncü gözüm çıktı. Yani hayatımda bazı şeyleri takip altına alamıyordum ama artık her bir gözüm bir başka yerde. Yani her bir şeyi kontrol altına almaya çalışıyorum. Dengede tutmaya çalışıyorum. Çünkü hayatımda artık huzur istiyorum diyorsunuz sevgili kovalar. Evet, değnek prensi. Yeni ilişkinizde ufak tartışmalar olsa da bu ilişkilerde ufak tartışmalar sizi canlı tutuyor sevgili dostlarım. Ne demişler? Evliliğin en güzel yanı ufak tartışmalardır. Çünkü ilişki gerçekten çok canlı tutar. Ama birbirinizi kırmadan bu tartışmalar olsun. Çünkü sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ve arkadaşlar diyor ki yeni yeni şeyler yok. Yani eski hayatınızla alakalı bir takım düşünceler yeniden ortaya çıkıyor. Siz bunları tekrar tekrar düşünmeye çalışıyorsunuz. Lütfen bunları bir kenara atın. Artık eski düşünceler değil, yeni düşüncelere doğru adımlarınızı atın diyebiliriz sevgili dostlarım. Ve son kartıma geldiğimde Aşıklar kartı çıkıyor. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi de muhakkak unutmayalım. Sizlerden beklentim sadece bu. Arkadaşlar Ve aşıklar kartımda hayatınızda hep bir güven. Diyorsunuz ki aşktan önce sadakat ve güven benim için her zaman en önemli şeylerden bir tanesiydi. Ve ben hayatımda bir şeyler yaşamak istiyorsam insanların da bana bu şekilde saygı duyması gerekiyor. İlişki saygı çerçevesi içerisinde, sevgi çerçevesi içerisinde olması benim için önemli diyorsunuz sevgili dostlarım. Ve en önemlisi de güneş gibi olsun, içimi ısıtsın, yani içimi ısıtan, güneş gibi parlayan bir ilişki her daim benim için önemli diyorsunuz sevgili kovalar. Evet, Kova burcu bugün sizler için ne yaptık? Bir tarot açılımı yapmış olduk sevgili dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabırla ve güzelliklerle dinlediğiniz için arkadaşlar. Lütfen iyi olumlamalarda bulunun. Çünkü enerjiler değiştikçe olaylar da değişir. Lütfen bunun da bilincinde olalım. Ne kadar kötü düşünürseniz o kadar kötüyü çağırırsınız. O yüzden ne demiş büyüklerimiz? Bir lafı 40 defa söylersen o şey gerçek olur. O yüzden lütfen ama lütfen bir şeyi söylerken dikkatli olun. Ağza dikkat edin. Ağzınızdan çıkan sözlere dikkat edin. Çünkü ağzınızdan çıkan sözler kaderiniz olabilir. O yüzden iyi olumlamalar yapmakta fayda var diyebiliriz. Sevgili kova burçları, Allah hanenize huzur, mutluluk, sağlık, güzellik, bereket eksik koymasın diyelim. İnşallah her şey sizin için daha güzel olur diyelim. Yepyeni videolarla sizlerle görüşmek dileğiyle, fal hanemde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.